Geçen günler Celal hocamız gençleri başına toplamış. E, efendim diyor ki e, Darwinistlerin ilk hayatın başladığı iddia ettikleri dönemde oksijen olmadığını söylüyorlar. Bu dönemde e, bu dönem ay şimdi Celal hocama bazı resimler göndereceğim. Isua Batı Greenland e, Isua demir oluşumunda üç onda sekiz milyar yıllık demir oksit oluşumu içeren kayalar. Yani bu dönemde oksijen yoktu diyorlar.
Evet.
Nasıl o zaman olaylar böyle olur gibi iddialarda bulunuyorlar. Şimdi hocamıza göstertiyoruz. Isua'da Batı Greenland'de e, demir oluşumu ait kayalar. Burada da yine aynı şekilde resmini görebilirsiniz. Eğer Celal Hocam arzu ederse kayalardan parça da getirebiliriz buraya. <laughs> Yani öyle bir kolaylık da sağlayabiliriz. Yine aynı şekilde burada da görülüyor. Demek ki bu iddia da yalanmış, doğru değilmiş. Celal Hocamız böyle şeylere inanmaz. İnşallah. Evet.
Onlara da bir delil verebiliriz.
Gene Celal Hocama <laughs> bunları ithaf edelim.
Evet.
Bakın elli sekiz milyon yıllık huş ağacı yaprağı fosili. Celal Hocam dikkatlice bakarsa bunu aynısı olduğunu görecektir. Hatta şöyle daha da rahat kıyaslasın. Bakın tıpatıp aynısıdır. Hiçbir değişikliğe uğramamış. Bu huş ağacı sonradan çıkıp efendim futbol maçı oynamamış, <laughs> değil mi?
Evet.
Ee, halter çalışmamış. Normal ağaç. Kendi halinde yaşıyor. Günümüzde bu şekilde yaşıyor. İnsan da olmamış. Müzik aletleri de kullanmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Normal ağaç. elli sekiz milyon yıldan beri aynı. Aynı şekilde Celal hocamıza bir delil daha verelim. Bu da güneş mercanı. Bakın üç yüz yetmiş beş milyon yıllık, üç yüz yetmiş beş milyon yıldan beri tıpkısının aynısı. En ince detaylarına kadar, bakın buradaki kıvrımlara varıncaya kadar aynısı. Bu tanka dönüşmemiş, uçağa dönüşmemiş, hiçbir şey olmamış.
Aynen.
Aynı şekilde duruyor. üç yüz yetmiş beş milyon yıldan beri tıpatıp aynı. Celal hocamı bilmiyorum, bakıyor mudur inşallah, görüyordur. Görmüyorsa da söylerler. Yahut ona C D olarak da gönderebiliriz. Evet.